Ben dilek tutacağım.
Alya Şeker, sen dilek mi tutacaksın? Peki dilek nasıl tutuluyor bir söyle gitmeden önce. Nasıl dilek tutuyoruz biz?
Evet.
Nasıl?
Öyle mi?
Nasıl yani?
Öyle bakıyoruz işte. Hadi gidelim.
Nereye bakıyoruz ama önce söyle.
Yıldız'a gidiyorum.
Nereye gidiyorsun Alya Şeker?
Kendimin kayan yıldıza gidiyorum.
Kayan bir yıldızda ne yapacaksın peki sen?
Dilek tutacağım.
Kayan bir yıldız gördüğümüzde biz dilek mi tutuyoruz?
Evet.
Peki o zaman dileğimiz gerçekleşiyor mu?
Evet.
Peki sen ne dilek tutacaksın bana söyler misin?
Evet.
Ne dilek tutacaksın?
İşte gel.
Hadi gidelim o zaman yıldıza bir bakalım kayıyor mu gerçekten?
Arkamdan gel.
Geliyorum.
Gece gözüküyor.
Alya Şeker, kayan yıldızlar gece mi gözükür sadece?
Gece.
Gündüz göremez miyiz biz onları?
Hayır tabii ki de.
O zaman hadi gidelim, bir tane kayan yıldız görürüz belki. Sen de dilek dilersin.
Ama
Bakalım bakalım.
her sayfalar.
Havada yıldız var mı? Alya Şeker, ben bir tane gördüm. Sen de gördün mü?
Evet.
Nerede gördün?
Nerede gördün?
Bak havada var orada bir tane, gördün mü?
Evet. Bu ne?
Bak kayıyor Alya Şeker, orada yıldız. Yıldız kayıyor. Gördün mü?
Orada bir tane kuş var. <laughs>
Kuş da mı gelmiş?
Evet.
Kuş da mı dilek tutacakmış acaba Alyoş? Alya Şeker, kayan yıldızı gördüğümüz için sen ne dilek dileyeceksin?
Bilmiyorum.
Sen bir tane oyuncak istiyordun hani.
Pijamaskeliler mi?
Onu mu istiyordun sen?
Evet, klavye olsun. Benim arabam olsun.
Sen pijamaskeliler mi istiyorsun?
Evet.
O zamansa ne olur benim pijamaskeliler oyuncağım olsun de.
Ne olur benim gelenler önce olsun.
Kayan yıldız için dilek tuttuğumuz için belki yarın sabah uyandığında pijamaskeliler oyuncağın gelmiş olur Alya Şeker, ne dersin?
Geldi mi peki?
Gelmiş olabilir mi?
Bir kapıya bakalım.
Sabah gelmez mi yoksa? Şimdi mi geldi dersin? Ama daha yeni dilek tuttuk.
Geldi mi?
Yıldızı yeni gördük kaydığını Alya Şeker hemen gelmiş olabilir mi acaba?
Evet, bir bakalım.
Belki gelmiş olabilir.
Gelmiş olabilir mi?
Evet.
Nereye bakmamız gerek?
Kapıya.
Kargocu getirmiş olabilir mi?
Aha.
Hadi gidelim bakalım kapıya bırakmış mı bize kargocu?
Tamam. Evet. Hadi benim arkamdan gel.
Nereye gidiyoruz Alya Şeker?
Kapıya.
Neden gidiyoruz kapıya?
Çünkü pijamaskeliler gelmiştir. O yüzden. Bakalım öyle.
Sen çok mu istiyorsun pijamaskeliler oyuncağını? Ama bence gelmemiştir.
Bakalım.
Bakmaya gerek yok bence, gitmeyelim.
Bakalım bir.
Neden? Ama bence gelmemiştir. Bence hiç gitmeyelim kapıya.
Bakalım mı?
Zaten karanlık oldu.
Sen bunu ışık tutarsın.
Fener mi açmam gerekiyor?
Evet.
Ama ben fener açmak istemiyorum. Gelmemiştir bize kargo.
Hadi bakalım. Hadi bir
Bakmayalım, bakmayalım. Benim canım hiç istemiyor.
bakalım.
Yok yok, gitmeyelim.
O zaman ben tek başıma.
Sen karanlıktan korkmuyor musun yoksa?
Hayır.
Hiç mi korkmuyorsun?
Hayır.
Sen tek başına kapıyı mı açmaya gidiyorsun? İnanmıyorum. Aferin sana. Sen o kadar büyüdün mü Alya Şeker? Peki o zamansa tamam. Gidip bakalım bakalım gerçekten gelmiş mi? Aç bakalım kapıyı Alya Şeker. Karanlık. Aa, bırakmışlar. Alya Şeker, o senin mi acaba? Başkasının olabilir.
Hayır dede.
Senin mi? Aa, dileğin ne kadar çabuk gerçekleşti Alya Şeker. İçerisinde ne var acaba?
Bakalım bakalım.
Koş masaya oturalım bakalım ne var. Koş masaya Alya Şeker, koş. Gel şöyle koyalım, buraya geç. Şu pembe sandalyeye geçebilirsin. Çok mu heyecanlandın?
Bakalım bakalım.
Ay kargocu abi kapıya bırakmış onu.
Ne bırak?
Alya Şeker, acaba bu senin mi?
Evet.
Nereden biliyorsun? <laughs> Ay hediye paketi de yapmışlar ya. Ne var acaba içerisinde?
Bunu açalım, ne var?
Aç bakalım ne var. Ay çok merak ediyorum Alya Şeker. Acaba içerisinde ne var? Ne var içerisinde Alya Şeker?
Pijama kediler.
Aa, dileğin gerçekleşti, gördün mü? Onda ne var?
Dur buradan açalım, dur. Şurada. Ay bu ne?
Bu ne?
Alya Şeker bu ne? Bu sanki bir kostüm. Ama ne kostümü?
Evet.
Alya Şeker bu ne kostümü? Hii. Tahminin var mı?
Bakalım bakalım. Aa, baykuş kız kostümü.
Aa, baykuş kız kostümü.
<laughs>
Çok sevindin mi sen?
Evet.
En çok istediğinden değil mi Alya Şeker?
Hadi bakalım bu neymiş bakalım bakalım.
Kostümün şapkası.
<laughs>
Evet.
Ama ben
Bu paketi açmadık daha. Hadi onu da açalım.
önce bunu kere çekmemiz lazım.
Tamam, bunu kenara çekelim bakalım.
Kere çocuk bu var.
Aç bakalım nasıl bir şeymiş bu pijamaskeliler.
Aa, açsana şunu ya.
Sana yardım edebilirim. Hadi bakalım sen devam et paketi açmaya. Ben sana biraz yardımcı oldum. Geri kalanını senin açman gerekiyor.
Buradan sanki alabilirim.
Alabilir misin?
Hayır, alamam. Açmışsın ki. Bakalım neler çıkacak. Ne bakar mısın? Ay. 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 Çok yani.
Biraz daha yardım etmem gerekiyor sana. Sanırım biraz fazla paketlemişler bu oyuncağı.
Evet.
Çok zor açılıyor bu Alya Şeker.
Ay.
Heh, tamam. Ay! Alya Şeker'in pijamaskeliler oyuncağı. Dur, gel bakalım. Biraz daha yardım edeyim sana, ister misin? Bir dakika.
Dur ben açarım.
Tamam, peki.
Kedi çocuk çıktı bana.
Neymiş o Alya Şeker?
Kedi çocuk orada.
Aa, kedi çocuk.
Baykuş kız çıktı.
Bakayım baykuş kız hangisi?
Bu.
Ay çok güzelmiş Alya Şeker bunlar.
Ay.
Ay düştü ya. Kedi çocuk. Baykuş kız.
Şimdi kertenkeleye de görecek.
O ne? Yeşil olan. Yavaş.
Ver şunu bana.
Al bakalım.
Aa, bu da kertenkele.
Evet.
<laughs>
Alya Şeker'in en çok istediği oyuncaklar. Çok mu sevindin Alya Şeker?
Evet. Evet.
Evet.
Minicik kanatlara da bak.
Bakayım. Nerede? Minicik kanatları da mı var?
Evet.
Aa, çok güzel. Uçabiliyor da bu baykuş kız galiba, değil mi? Bu ne ya?
Bu kertenkele.
Bu kertenkele mi? Bunun kuyruğu da var Alya Şeker. Baykuş kızın da var mı kuyruğu?
Bakın. Kanatları var.
Baykuş kızın kanatları mı var? Kedi çocuğun kanatları var mı?
Yok.
Onun nesi var?
Onun da kuyruğu var.
Onun da mı kuyruğu var? Evet, ayakları da oynuyor değil mi Alya Şeker?
<laughs> Evet. Televizyon izlemek için oturuyor bak. Dur göstereyim.
Aa, televizyon mu izliyor onlar yoksa? Aa, çok güzel.
Bunu da izlettireyim.
Ay ne kadar güzel oturdu onlar televizyon izlemek için. Çok uslu oturdular.
Birisi bir şey oluyor.
Ne oluyor? Bu nereye gitmek istiyor? Diğerlerinden ayrıldı o Alya Şeker. Nereye gidiyor?
Evet. Ömer arkasına gidiyor.
Romeo ile Ay kızına mı?
Hı?
Ne yapacak? Onlar ona kötülük yapar. Gitmesin. Diğerlerinin yanında kalsın.
Buna yardım eder.
O kim?
Kedi çocuk.
Kedi çocuk kertenkeleye yardım eder mi?
Evet.
Tamam o zaman gitsin.
Bunlar konuşuyor mu?
Konuşur mu?
Konuşmuyor. Buna bakayım, bu konuşuyor mu? Bu da konuşuyor. Kedi çocuğa bakayım, bu konuşuyor mu? Bu da konuşmuyor. Neden bunlar çalışmıyor ya?
Onların sesleri çıkmıyor.
Neden?
Onlar çünkü çok uslular, çok sessizler. Değil mi?
Neden konuşmuyorlar?
Konuşmalarını mı istiyorsun?
Hı hı.
Merhaba Alya Şeker. Merhaba Alya Şeker. Benim adım Kertenkele. Senin adın ne?
Hayır.
Alya Şeker, sen kaç yaşındasın?
3.
Sen ne kadar akıllı bir kızsın Alya Şeker. Biz senin evine geldiğimiz için sen çok sevindin mi?
Evet.
Biz de çok sevindik. Bizim de artık yeni bir evimiz var. Teşekkür ederiz Alya Şeker, bizi evine kabul ettiğin için. Artık seninle daha fazla oyunlar oynayabiliriz.
<laughs>
Bizimle oyun oynamak ister misin?
Evet. Arabanız nerede?
Arabamızı evinize sokamıyoruz. Dışarıya park ettik arabamızı.
Ha, nerede arabanız peki?
Dışarıda otoparkta.
Gel kertenkele.
Hadi onlar hepsi bir arada dursunlar, olur mu?
Olur.
Romeo ve Aykız onlara kötülük yapmasın.
Neredeler?
Onlar yoklar. Onlar gelirlerse kötülük gelir.
Bu kedi çocuk, bu kertenkele, bu baykuş kız değil mi?
Evet, evet.
Evet. Bu ne peki?
O da onların kutusu. Alya Şeker pijamaskelileri yıkamaya mı karar verdi?
Evet.
Çünkü onlar uzun yoldan geldiler, değil mi?
Hı?
Evimize ilk defa geldikleri için önce biraz sabun koy. Hayır, hayır. Tek tek yıkaman gerekiyor Alya'cığım.
Ay.
Onu çıkar. Tek tek yıka, olur mu?
Olur, ben yanlışlıkla yaparak.
Tamam, peki. Hadi şimdi biraz baykuş kızı elinle tut. Biraz sabun koyalım. Ben sana yardım edeyim.
Ay, ben koymak istiyorum ben.
Biraz sabun koyayım. Tamam, peki sen koyabilirsin. Ben tutayım sana baykuş kızı. Tamam, bu kadar yeterli. Şimdi baykuş kızı yıka bakalım. Her yerini yıka, her yerini. Her yerine toz gelmiş olabilir. Çünkü oyuncaklarımızla oynamadan önce temizlememiz gerek, değil mi Alya Şeker?
Evet. O zaman ben de sabunla alayım.
Aferin sana. Suyun içerisine sok.
Dur, yıkamadan önce kulağımı kaşıyım.
Tamam, şimdi diğerini yıka. O kurulansın. Tamam, ben sana sabun koyayım biraz.
Dur.
Sen mi koyacaksın?
Tut, ben koyayım.
Tamam, ben kedi çocuğu tutuyorum o zaman. Tamam. Hadi yıka bakalım. Suyun içerisinde yıka istersen Alya'cığım.
Anne,
Efendim anneciğim.
ayağının ayağının içine girmiş.
Aa, yani içerisine su girmiş. Tamam, onun için de yeterli. Hadi kertenkele bekliyor sırada. Sırasını bekliyor. Hadi beni de yıka diyor. Tamam, ona da biraz sabun koyalım. Tamam.
Yeterli kadar.
Peki. Onu da yıkadık. Artık kurulayabilirsin Alya'cığım. Üçü de tertemiz oldu. Artık Alya Şeker bunlarla oynayabilir.
Dur, sabunlu kalmış. Onu hemen koyayım.
Sabunu mu kalmış?
Evet.
Tamam, peki kurulu onu o zaman. Ama hepsi tertemiz oldu. Eline sağlık Alya'cığım. Artık onlarla tertemiz oynayabilirsin.
Oy ya, kuyruğu çıktı. Takayım.
Tamam, yerine takarız onu. Oyuncaklarını çok beğendin mi Alya Şeker?
Evet.
O zaman görüşürüz. Bir hoşça kal de bize. Görüşürüz. Bir tane de öpücük alalım.